Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelimizin anlatımını yapacağım. Hem kolay hem kullanışlı, çok şık bir model. Şimdi anlatımına geçiyoruz. Bunun için beş ve katlara artı üç ilmek attığımız zaman güzel bir kurulum yaparız. Öncelikle burası örgünün arka yüzü. İlk kurulum için arkadan komple tüm ilmekleri düz öreceğim. Burası altyapı hazırlığı oluyor şu an. Tüm ilmekleri düz örüp ön sıradan modelin kurulumunu yapacağız. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeği aldım, yanından iki ilmek ters ördüm. Sonrasında bu iki ilmeğimizi soldan sağa bir kesiyorum, bir doluyorum. bir, iki, üç ilmek ters örüyorum. iki ilmeği soldan sağa bir kesim, bir doladım, üç ilmek ters. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzde kenar ilmeği aldım. Yanından iki ilmek düz ördüm. Ön yüzde doladığımız ve yanındaki kestiğimiz ilmeği arka yüzde ters örüyoruz. Aradaki üç ilmek düz örüyoruz. Yine ön yüzde doladığımız ve kestiğimiz ilmeği arkada ters örüyoruz. Diğer ilmekleri düz örüp ön sıraya geçiyoruz. Şimdi ön yüzde kenar ilmeği aldım. Yanındaki iki ilmek ters ördüm ve buradaki iki ilmeği normal düz örüyorum. Herhangi bir işlem yok. üç ters, iki düz, üç ters. Sürekli bu şekilde olacak. Şimdi arka yüzden kenar ilmeği alıyorum. Yanından iki ilmek düz ördüm. iki ters, üç düz, iki ters. Arka sırayı da bu şekilde devam ediyoruz. Son kenar ilmeklerimizi ördük. Tekrar ön yüze geldik. Yine kenar ilmeğimizi aldık. Yanından iki ters ördük. Buradaki iki düzün Yönünü düzelterek soldan sağa bir kesim yaptık. Bir doladık. Üç düz, iki düzün yönünü çeviriyoruz. Soldan sağa bir kesim, bir doladık, üç ters. İkinci modeli de böylece yapmış olduk. Arka yüzden kenar ilmeği alıyorum, yanından iki düz örüyorum. Ön yüzde dolanan ve kesilen ilmeği ters örüyorum. üç düz, iki ters, üç düz. Tekrar ön yüze geldik. Ön yüzde herhangi bir işlem yok. Tersler ters, düzler düz. iki düz, üç ters şeklinde ön yüzü bu şekilde tamamlıyoruz. Aşırı kolay ama güzel bir model. Yazlık pamuk iplerle de çok harika oluyor. Yine arka yüzden üç düz, iki ters, üç düz, iki ters, üç düz örüp sırayı tamamlıyoruz. Şimdi iki model üst üste bitti. Üçüncü modeli yapıp videomuzu sonlandıralım. Düzlerin yönünü çevirip soldan sağa bir kesim, bir doladık, üç ters, iki düzü soldan sağa kestik, bir doladık, üç ters. Hep bu şekilde devam ederek gidiyor. Burada olduğu gibi önden ve arkadan görüntüsü hem kullanışlı hem güzel bir model. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.